Buyur abla, bitti.
Kız elinden de her iş geliyor ha. Ama ne yaparsın ki işte para etmiyor.
Sorma abla. Bugün kaç yere başvurdum bir bilsen. Hiçbiri de olmadı.
Bana sorarsan sen boşuna uğraşıyorsun. Bak biz burada kaç tane kadınız. Taşı sıksak suyunu çıkartırız. Ama ne yapalım ki işte iş olmayınca buradayız, oturuyoruz.
Ben biliyorum sen lafı nereye getireceksin. Olmaz abla, ben yapamam burada.
Biz niye yapıyoruz kız? Ha? Niye sabrediyoruz? Niye sabrediyoruz söylesene. Çünkü çoluk çocuğun kursağından azıcık lokma girsin diye. Hem ucunda ölüm yok ya. İki gülüp sohbet et, olsun bitsin. Hem korkma, kimse sana dokunamaz.
Abla kolay mı öyle elin adamın gönlünü hoş etmek?
Bak Firuzan, tek olsaydın çek git derdim buradan. Ama madem çocuğun var, dişini sıkmayı öğreneceksin. Hem zaten bir şey söyleyeyim mi? Buradan aldığın parayı başka bir yerden de alamazsın. Haberin olsun.
Anam bakmış başka iş bulamıyor. Oradaki kadınlar da zaten işlerini ballandıra ballandıra anlatıyorlar. Çaresiz evet demiş. Zaten bu Cavit'in de baştan beri planı buymuş belli. Yani ay parçası gibi annemi görünce kaçırmak istememiş. Yani senin anlayacağın doktorum iki ay boyunca reklamını yapmışlar oranın.
Annesinin hikayesi Keklik'in hayatının ön sözü olmuş. Peki annen tüm bunların altından nasıl kalkabilmiş?
Kalkamamış. Kalkamamış doktorum. Annem hayatı boyunca ağzına içki sürmemiş ki. Erkekle muhabbet desen herhangi birisiyle üç kelimeden fazla konuşmamış ki. Anam kim? Konsumatrislik kim?
Abla ben makyaj yapmasam hiç anlamıyorum zaten.
Ver şunu bana. Deli deli konuşma kız. Kırmızı ruhsuz kons mu olur? Aç bakayım. Aç. Ha, şöyle. Gel şöyle. Gel gel şöyle dudaklarını. Dur biraz daha. Aç aç aç. Bak bakayım şöyle. Ne güzel oldun kız.
Hop! Nereye güzelim? Nereye gitti bu?
Aman boş ver canım sen.
Gelecek o, buraya gelecek.
Tamam tamam gelir gelir.
Gelecek.
Kız madem alışık değilsin, ne arka arkaya diktin kafaya? Ha? Ya masanın ortasına kussaydın?
Ne bileyim abla. Cahillik işte.
Konsumun birinci kuralı. Biz vücudumuzu değil, midemizi satıyoruz bu heriflere. O yüzden ne yapıp edip mideni alıştıracaksın.
Zor iş doktorum konsluk. Tek zorluğu da kadehleri devirmek değil tabii.
Nazlanma kız. Adamı çileden çıkarma.
Şşş. Nereye bakıyorsun ha?
Kime ne bakması, kimseye bakmıyor.
Benim masamda sadece bana bakacaksın. Anladın mı? Bırakın lan beni. Bırak. Bırakın beni. Bırak dedim. Bunu bırakmam sana, böyle olmaz.
Çok çekmiş anam orada. Eziyetlerden eziyet be ya.
Yağmurdan kaçarken doluya tutulmuş desene.
Ya.